Sana bir şey olmasın ama sağlığın tamam. Sütünü koydum, üstünü örttüm. Ateşin var mı diye ne güzel öptüm. Yoruldun mu? Derin bir uyku. Spora gidilecek tabii, sorulur mu? Ekrandan uzak dur, gözlerin bozulur. Strese biraz ara, bunun için beni ara.
Sevdiklerinizin sağlığı için yapacaklarınız bir yere kadar. Gerisini Aksa tamamlar.
Sağlığım tamam varsa, sağlığım tamam.
Ayda 30 TL'den başlayan fiyatlarla Aksa'dan Sağlığım Tamam tamamlayıcı sağlık sigortanızı yaptırın. Türkiye'nin en geniş anlaşmalı özel hastane ağında tedavi olma ayrıcalığından yararlanın. Üstelik salgın hastalık teminatları da poliçenize dahil olsun. Bugün olduğu gibi yarın da sevdiklerinizle güvenle yaşayın.
Sağlığım tamam.